Evet, haydi bakalım. Şimdi üçüncü başlığımızdayız. Üçüncü başlığımız. Şimdi arkadaşlar bunlar da her zaman özellikle noktalamayla ilgili veya yazımla ilgili soru getirebilecek başlıklar. İse, iken, idi, imiş. Buraya kadar bunların ek diye göreceğiz. Bu ekler kendilerinden önceki sözcüklere bitişikte yazılabilir. Kendilerinden önceki sözcüklerden ayrı da yazılabilir. Bakar ise şeklinde yazmak doğrudur. Bakarsa şeklinde yazmak doğrudur. Her ikisi de doğru. İken, geçer iken veya geçerken iki yazımda doğru. Bakar idi, bakardı. Bu da doğru. Veya geçer imiş, geçermiş. Ayrı da bitişik yazımı da doğru. Bunlarda herhangi bir sorunumuz yok zannediyorum. Daha önce de bir konuşmuştuk bunu. Şimdi mi edatına bakalım. <clears throat> Mi soru edatı veya soru eki diye geçen bir ek. Aslında ayrı bir sözcüktür mi. Ama her zaman soru anlamı vermez. Ama her zaman soru anlamı vermez. Başka anlamlar da kazanır. Hangi anlamda kullanılırsa kullanılsın, ister soru anlamında kullanılsın, ister zaman anlamında kullanılsın, ister pekiştirme anlamında kullanılsın, mi kendinden önceki sözcükten daima ayrı yazılır. Mi'ye ek gelebilir, o eklerde mi'ye bitişik yazılır. Örneğin, burada kalacak mısınız? Soru anlamı verdi. Ayrı ve mi'den sonra gelen ekler mi'ye bitişik. Seni gördüm mü? Sana diyorum onu. Seni gördüm mü? Umut doluyor içim.
Uzun süre sonra iltifat attım. Aldım.
Gördün mü derken zaman anlamı verdi. Her halükarda ayrı. Neden içim umut doğuruyor seni görünce? Bakıyorum sen bile bir noktaya gelmişsin. Ben de gelebilirim diyorum. <laughs> Evet. Güzel. Şimdi gelelim <laughs> ilenin yazımına.
Senin ile başım dertte. <laughs>
<laughs> İle sözcüğü yine şuradaki ekler gibi kendisinden önceki sözcüğe bitişik de yazılabilir. O sözcükten ayrı da yazılabilir. Bitişik yazıldığında baştaki i sesi düşer. Eğer ünsüz harfle biten bir sözcüğe gelmişse kaynaştırma harfi alır. Ünlü harfle biten sözcüğe gelmiş, tersini söyledim. Eğer ünlü harfle biten bir sözcüğe gelmişse Y kaynaştırma harfini alır. Ünsüzle biten sözcüğe gelirse kaynaştırma harfi almaz. Mesela sevgi ile, bu kullanım doğru ama şöyle de yapabilir. Sevgi ile şeklinde de yapabilir. Ya da dost ile, dostla şeklinde olabilir. D ve K'nin yazımına geldik şimdi. Arkadaşlar Türkçe'de üç tane D var. Bu üç D'den ikisi ektir, biri sözcüktür. Şimdi uzun uzadıya onlara değinmeyeceğim. İşte biri <clears throat> biri bulunma hal ekidir. Yer anlamı katar. Biri sıfat yapan ektir, yapım ekidir vesaire. Biri de bağlaçtır ama D'nin yazımı ile ilgili size bir kural vereyim. Bu kural her zaman işler. D'yi nerede ayrı yazacağım, nerede bitişik yazacağım. Bu kuralın adı dede kuralı. Kuralın özelliği de şu. D, içinde D olan bir cümle kuralım. Bugün evde uyudum. Bugün Sen de gelmedin. Şimdi iki tane sözcüğüm var. İkisinde de D var. Dede kuralı şu. D ekini almış sözcükten sonra D ekinden sonra bir D eki daha getiriyorum. İşte buraya D'den sonra bir D eki daha getirdim. Ne oldu? Burası dede oldu. Bu yüzden dede kuralı. Bugün evde de uyudum. Cümleyi okudum. Bugün evde uyudum. Anlamlı bir cümle. Bugün evde de uyudum. Yine anlamlı bir cümle. İkinci cümleye bakıyorum. Bugün sen de gelmedin. Bugün sende de gelmedin. Anlamlı oldu mu? Olmadı. Eğer D'den sonra bir D daha getirdiğimde anlamlı bir cümle oluyorsa ilk D ektir, bitişik yazılmalıdır. Eğer D'yi getirdikten sonra anlamlı bir cümle ortaya çıkıyorsa, yanlış söyledim lan. Eğer D'yi getirdikten sonra anlamlı bir cümle ortaya çıkmıyorsa ilk D bağlaçtır, ayrı yazılmalıdır. Yani anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı. Anladık mı? Bir örnek daha ister misiniz? Peki. Çok iyi anladılar biliyorum. Şimdi geldik <clears throat> ki'nin yazımına. Ki'nin yazımında da yine üç tane ki var Türkçe'de. İki tanesi ek, bir tanesi bağlaç yani sözcük. Biri sıfat yapan ki, karşıki ev derken oradaki yapım eki. Biri ilgi zamiri olan ki, seninki, benimki, onunki derken ki iki. Bir de bağlaç olan ki var. Bağlaç olan ki'yi tabii ki ayrı yazacağız. Yine iki tane örnek verelim. Bugün evdekini, bugün evdeki çok üzgündür.
Seni özledim ki bekledim umutla. Buradaki kuralımız da kiler kuralı arkadaşlar. Ki ekinden sonra herhangi bir çekim eki de getirebilirsiniz ama genel olarak ler ekini getiriyorum. Sonra sözcüğe bakıyorum. Evdekiler. Anlamlı bir sözcük oldu mu? Oldu. Eğer leri getirdiğimde anlamlı bir sözcük olmuşsa ki bitişik yazılacak. Seni özledim kiler. Anlamlı bir sözcük olmadı. Ler getirdikten sonra anlamlı bir sözcük ortaya çıkmamışsa ayrı yazılacak. Kural bu aslında. Bir ipucu daha söyleyelim. Herhangi bir eylemden sonra, çekimli bir eylemden sonra gördüğünüz her ki'yi ayrı yazın. Çünkü hem sıfat yapan ki hem de ilgi zamiri olan ki sadece isim soylu sözcüklere gelir. Yani fiillere gelmez. Anladık mı bunları? Tabii bütün bunların yanında bazı ki bağlaçları vardır ki onlar kalıplaşmıştır. Mesela halbuki, burada ki bağlaç ama kalıplaşmış dediğimiz için bitişik yazıyoruz. Oysa ki bağlaç ama kalıplaşmış dediğimiz için bitişik yazıyoruz. Madem ki yine bağlaç ama yine kalıplaşmış dediğimiz için bitişik yazıyoruz. Bunu bazı e, yerlerde şey görüyorum, işte son bahçem bilmem ne falan diye kodluyorlar. İşte sanki sözcüğünü, Allah aşkına sanki sözcüğünü kim bitişik ayrı yazar? Hiç öyle bir ayrım gördünüz mü? Yok. Çünkü sözcüğünü çünkü diye kim ayrı yazar ki? Yersiz yurtsuz kodlamalar, abuk subuk şeyler bence. Halbuki, oysa ki, madem ki. Bunlar bağlaç olduğu halde kalıplaşmıştır, bitişik yazılır.
Sadece bunlar değil mi? Başka.
Anlatabildim mi? Bitti.